Aile ve eğitim kurumları gençleri hayata hazırlamaya çalışırken bazı alanlarda yetersiz kaldığı görülmektedir. Hayatımızı kolaylaştıran veya karşılaştığımız problemlerde pratik çözümler bulmamıza yardımcı olacak en basit mekanik eşyalarda çözüme yardımcı olacak el ve güç aletlerinin ne işe yaradığı, nasıl kullanıldığı, hatta bu aletlerin isimlerinin bile çoğu genç tarafından bilinmediğini görmekteyiz. En basitinden bir kol saati pili veya musluk değişimini bile neredeyse kimse yapamamaktadır. Amaç: gençlerin çevre ile ilgili sorunlarda sorumluluk alma bilinciyle çevreye duyarlı olmalarına yardımcı olmak, el ve güç aletlerini kullanma becerisi kazandırarak çevreye duyarlılıkta değerler eğitimiyle sorumluluk bilinci oluşturma, basit el ve güç aletleri kullanarak küçük dokunuşlarla eşyaların dayanıklılığı süresini arttıracak koruyucu ve önleyici bir çevre bilinci kazandırmak. Gençlerin evde ve okulda karşılaştıkları küçük aksaklıklara çözüm üretecek beceriler kazandırarak bir özgüven aşılamak. Her problemde usta çağırıp gereksiz maliyetler ve zaman kaybına girmeden bireysel çözümler üretecek çözüm odaklı düşünme becerisi kazandırmak. Bir işi halletmenin ve çözüme kavuşturmanın mutluluğunu yaşayarak hayata pozitif bakış açısı kazandırmak. Çevremizde basit sorunlarda yapılacak küçük işlemler ile topluma fayda sağlayacak yardımseverlik bilincinin aşılanması. Kendi ayakları üstünde durabilecek yaşam becerileri kazandırmak. Öncelikleri sahip olduğu bilgi, beceri ve çevreyi koruma kültürü sahiplenme ve sonraki kuşaklara aktarmaya istekli ve gönüllü olmaya destek sunmak. 200 öğrenciye uyguladığımız anketimizde elde ettiğimiz veriler ışığında 8 haftalık bir program hazırladık. Teorik ve uygulamalı olarak her hafta bir başlık ele alındı. Başlıklar şu şekilde: Çevre bilinci ve sosyal ve bireysel sorumluluk konusunda bilinçlendirme ve bilgilendirme semineri verildi. El ve güç aletlerinin tanıtımı, el ve güç aletlerinin nerelerde ve nasıl kullanılabileceği, el ve güç aletlerini kullanırken dikkat edilecek iş güvenliği kuralları, el ve güç aletlerinin uygulamalı kullanımı, çevremizdeki eşyaları korumak, dayanıklılıklarını uzatmak için yapılması gerekenler, çevremizde aksaklık ve problemlere küçük dokunuşlarla çözüm bulma fikirleri. Örnek, pratik ve faydalı işlerin kayıt altına alınarak açtığımız sosyal medya kanalı üzerinden görsel bir yayın yaparak gençlerde çevreyi koruma bilinci ve sorumluluk almaya istekli olma konusunda farkındalık oluşturmaya çalışıldı.